YouTube selamünaleyküm.
Olduk.
Vallahi sohbet muhabbet etmiş olduk. Şimdi dedikodu, dedikodu, dedikodu saati.
Dedem şeye bakacağım mı? Heh, tamam diyecektim.
Oo.
Çok bu hangi kanalı?
Ana kanalı.
He, ana kanalı mı bu? Burada bayağı bir düşük gözüküyor. O da acaba şeyden dolayı mı? Oğlum bu kadar kazanmıyordur lan. Beyler.
Abi şey en son attığı videodan dolayı izlenmeler düşük ya.
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu. Uçan yarak yazıyorsun.
Bundan dolayı. Video attığında tabii o videonun kazancı daha yüksek oluyordur.
Anladım. Bu hangi kanalı?
Bu global kanalı işte.
Global kanalı.
Bir sürü kanalı var. Ya şu an bak bakın Ruhi abi şey yapmıyor ki böyle hani haftalık video atmıyor ki.
Gelirler. Heh.
2-3 ayda bir video atıyor. Mesela o video atıldıktan bir iki hafta sonra bakmak lazım.
Hı hı. Ha, öyle mi diyorsun?
Yani mesela bu son bir ay içindeki şeyi izlenmeleri aldığı için ona göre bir gelir çıkartıyor.
Anladım. Anladım.
Ben bu kadar az kazanamaz Ruhi abim.
En çok Dızcı Messi kazanıyor. Sen Dızcı'ya bakalım mı bir kanalda? Biz hiç Dızcı'nın kanalına bakmadık bu arada.
Abi her zaman bakıyoruz.
Baksana lan, merak ettim.
Nasıl bakmadık ya?
Bakmıyoruz. Eray Kesit'e baktık mı mesela bizi geçen? Hiç.
Baktık. Seninle aynı gözüküyordu.
Bakmadık. Hayır. Baktık mı ya?
Allah'ım ya Rabbi ya.
Oo, paraya bak.
1600 dolar kaç yapıyor? Yok.
Tabii.
Yok.
Seni sikerim oğlum.
Hayır abi, hayır. O şeylerden dolayı ya. Shortslardan dolayı. Shortslar çok izlendiği için. Shortsları normal izlenme kabul ediyor ya.
Tamam.
Koskoca Social Blade bilmiyor mu lan?
Bilmiyor vallahi bilmiyor.
Doğru söylüyor ama doğru.
Mal.
Bunlar shortsları dolar olarak alıyor amına koyayım. Doğru söylüyor. Abi Mr. Beast'e bak. Bak yine başladık chat ha. Bakalım tamam da yani her gün buraya gidip artık dedikodu yapıyoruz. Al adam kazanıyor oğlum işte.
Ne aylık.
Dızcı Messi'ye de baksana.
Allah Allah.
Yok ki öyle bir
Dızcı Messi'de bakayım mı?
Allah.
Ah lan.
O silmiş bak orospu, görüyorsunuz mu? Baba kanal yok. Maloz ya.
Kanalım yok.
Tam maloz ya. Bu ne lan?
Hayat bitti.
Furkan kimlere atıyorsun oğlum?
Abi ben kaçırdım. Bu video çok uzun sürmüştü. Sen çok konuştun.
He?
He?
Tuna Tavus. Tuna Tavus mesela 40 bin dolar kazanıyor diyor. Bunu geçen ama anladım.
Sen bak bu shorts'tan da o evet.
Ama bunu geçen açıkladık chat biz size. Ne dedik biz size? Söyleyin. Bak, oha diyorlar bak.
Şey, şeyden.
Oğlum biz size anlattık lan.
Evet anlattı.
Chat.
20 bin dolar falan vardır ama.
Lan manyak mısın oğlum? Ne 20 bin doları?
Short'tan geliyor öyle zannediliyor demiştin.
He? Shorts'tan geliyor bunlar.
Eray'ım.
Hani öyle gözüküyor. Ya yok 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 yok.
Eray'ım. Sen rahat ol.
Ya yok. Güvenin ya, bir güvenin babaya bir kere ya.
Ebo'ya bak bakayım.
Ebonivon'a bakalım.
Niye oğlum Ebo düzenli video atıyor? Niye bu kadar düşük Yok gerçi düşük göstermiyor ki. Benimki de burada 1000 gösteriyordu, doğru.
Ebo'nun kazanması açık değil ki kanka.
Nasıl açık değil kanka?
Değil.
Nasıl değil?
Kanka bak.
Değil.
Nasıl değil?
Bak bilip bilmeden konuşma.
Ne demek
açık kanka.
Değil değil, Ebo diyordu.
Değil kanka. Daha geçen
Lan açıktı.
Oğlum nasıl açık değil?
Neyi?
Maxers.
Kazanması açık değil kanka.
Abi yok. Bu şöyle. AdSense pin var ya, pin kodu.
Evet.
O gelmediği için doğrulayamamış AdSense'i. O yüzden kazandığı YouTube'dan kazandığı para AdSense'e yansımıyor.
Ha, tamam evet. Oğlum ama para orada birikiyor, kazanıyor adam şu an mantık olarak. Mal mısın sen?
Bak.
Abi birikiyor mu o kadar
birikiyor oğlum, tabii ki de birikiyor.
Bilmiyorum kanka, biriktiğini bilmiyorum.
Eleren. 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 Eleren 5000 gözüküyor.
Maşallah.
Ne oldu lan Bedo yine?
Daha çok versin. Allah daha çok versin.
Moralim bozuldu Bedo.
Allah daha çok versin. Bir şey demedim.
Pelin bakalım, Pikuin'e de bakalım.
Yalnız Adi sinirlendi gördün mü Bedo'nun gözüküyor.
Pikuin'in YouTube şey ne?
lan
Queen. O ne oldu lan?
Öyle bana oluyor.
Bana baksana be.
Enes Batur. Enes.
New day, new game.
New day, new game.
Ah lan.
Abi ne büyük.
Enes Batur. Oğlum bu nasıl Oğlum bu nasıl boş kanal ya beyler?
Boş kanal bile ne kadar.
Adam. Oğlum şu Enes versin lan birkaç bir şey.
Oğlum 2000 videosu var lan.
Baran söyle ya.
Jaren'e baksana bir Eray.
Ahmet abiye de bakalım. Jaren.
Furkan spası atıyor abi chat'e.
Jaren.
Bu değildir ya.
Boss. Lan nasıl biliyorum bak. Ana. Ahmet abinin kanalı benim şeyimde de ama Ahmet abinin videoları bir tık daha fazla izleniyor diye biliyordum ben.
Saya.
Ama gerçi evet videoları bir tık daha şey video süreleri kısa. Mertcan Bagar. Para nefs mi? Lan bu satmış mı bunu?
Oo. Üstte niye Enes Turan yazıyor ya?
Tabii ya, satmış abi kanalı.
Mertcan var. Yine girdik dedikoduya.
Mertcan oğlum, Mertcan Bahar.
Mertcan Bahar.
Vay orospu. Vay orospu Mertcan.
Eray bana baksana bir.
Bakalım. Baran Muz muydu senin? Kus. Baran Kus mu?
Yükse. <laughs>
Orospu bunu ben sana vereyim, yapma amına koyayım. Daha iyi bu Baran. Bu ne? Bu ne bu? 140 dolar ben sana vereyim aylık. Benim kanala video at bari.
<laughs> Ben sabah sana onu söyledim ya, sen editör arıyorum.
Beyaz Kurt'un fazla...
İyi.
Allah
Allah Allah.
Beyaz Beyaz Kurdun fazla değil diyecektim. Videoların süresi kısa değil diyecektim. 3000 minimum gösteriyor şu an.
Ne paralar ya.
Vay amına koyayım.
Peki minimumlar eşleniyor mu sence?
Meryem Can'a bak peki. Meryem Can'a bak.
Arkadaşlar bakın ben burada hiçbir YouTube'u zan altına bırakmadan söylüyorum. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Zaten size geçen gelirimi açıkladım. Neydi lan benim kanal?
Kim?
Eray.
Eray Özkenar.
Eray Özkenar. Yani kaçtı benim gelirim chat? Söyleyeyim vergisiz hali. Söyle. Söyle. Kaçtı?
500 bin TL.
Siz çünkü bunları aklınıza tutuyorsunuz. Ben sizi biliyorum.
Ben unuttum.
Bilirsiniz.
Bilirsiniz 60K dedim. 1200 dolar
Kaç yapıyor?
32 bin lira yapıyor. 2200 dolar kaç yapıyor? 59 bin. Yani minimumdan bir kat daha fazla.
Yani minimumdan daha mı fazla?
Ama şimdi insanların hani o BG BG'si değişik oluyor dedim ya ben size chat. Hani belki onların duruma göre ya daha fazla olabilir ya da böyle daha da az olabilir. Şimdi ona bir şey diyemem hocam. Bir de mesela ben Beyaz Kur'dan örnek vereyim. Belki Beyaz Kur'un videoları çok sarı dolar yediği için belki adam o kadar kazanmıyordur bile.
Evet.
Okey? You understand bro?
Eray bir Mert Eren'e baksana.
Mert Eren Düldül mü?
He.
Mert Eren Bülbül. Bu kim ya?
Bu kim ya? Bu değil oğlum.
Mert Eren Bulbul. Ne oğlum bu adamın şeyi? Rayne'ye bakayım.
Mert Eren yaz.
Rayne'e bakalım. O. Neyi yanlış yazdım lan? Neyi
Ha Mert Eren birmiş lan.
Mert Eren. Dur chat onu yazarken. Ay amına kodum.
Ahmet Can'a baksana.
Ahmet Can. Dundar mıydı? Dundar.
Ha. O.
Nasıl?
Çok para.
Vay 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 vay. Cyberus. Cyberus TV. Ama bu kanalın anasını sikti gibi atıyor bir ondan sonra selamlar millet ben Cyberus. Ondan sonra böyle anladım yani bu. Şu an YouTube'da en çok izlenen kanallar kim? YouTube'da.
Mr.
Kanka chat istiyor da Feride'ye bakar mısın?
Beast.
Chat mi istiyor Varan?
Lan hepsi bak chat'te.
Neyi Feride'nin soyadı?
Özdinç.
Biliyor hemen de.
Ha, ben de biliyor. Yok lan bir şey kazanmıyorum ki.
Ettin soyadı kuştu.
Bu ne ya? Kadın erkekten fazla kazanırım ya.
Bu kanal onun değil oğlum.
Ne oğlum o zaman at.
Az değil.
Dur bekle bakayım.
Yanlış gözüküyor benim.
Nasıl ezbere bilmezsin ya?
Kanka Özdinç Feride.
Feride.
Özdinç.
Öz.
Hayır Özdinç.
Yanlış biliyormuş.
Öz.
Bak Özdinç başta kardeşim.
Amını sikeyim.
İlk önce soy ismini yaz Eray.
Güzel kardeşim.
He?
Feride şimdi yaz.
Ya ya.
Feride yaz şimdi. Ha.
He. Barış G. Barış G mi? Barış G. 4000 dolar. Ama Barış G'nin diğer kanalı da var. Neydi o? Barış. Barış.
Bra. Ha yok.
O yanlış bir şey.
Bra.
Barışcan, Barışcan. Kim çıktı ya?
Oğlum Barış G'nin diğer kanalı KFC Eatbox değil mi?
Ha öyle mi?
Aynen, KFC Atbox.
Atbox.
Tam biri
Atbox.
Seni ağzını yerim lan Beda.
Ben de seni yerim.
Koyan bunu.
Orası.
Deli mi ne? 4000. Tolunay Ören.
Asitmen'e baksana Asitmen'e.
Asitmen'e bak. Ama Asitmen'in yanlış çıkacak çünkü shortslarından dolayı.
Evet.
<laughs>
Ha?
Kanka Asitmen açıkladı bu arada. Var YouTube videosu.
Kafalar.
Şey diyor 25.000 TL alıyormuş.
Ne? He shorts'tandır oğlum. Yok yok shorts'tandır.
Shorts'tandır canım.
Shorts'tandır oğlum ya. Beyler shorts'tur oğlum ya.
Ne dedi öyle?
Ayda 46 milyon izlemiyorlardır
Vergilerimiz
Bakalım bakalım.
Shorts'tan.
Şey diyeyim mi?
Shorts.
Yalnız Bunların 1000 videoları var ya, eski videolar da izleniyor.
Shorts. Ama shorts da fazla. Her gün shorts atılıyor. Shorts'tan böyle çıkmış bu arada ama büyük ihtimalle diğerlerine nazaran yani Delimine'nin kaçtı? 4000 miydi chat?
Hı hı.
Delimine'nin 4000 ise bunun minimum büyük ihtimalle 6-7 bin gösteriyordur. Ya ben öyle düşünüyorum. Çünkü shortslar çok yanlış bilgilendiriliyor burada. Ümidi.
Onu ayarlamalar lazım ya.
Ümidi. Aa.
Ümidi'nin de iki tane kanalı yok muydu? Ben mi yanlış biliyorum?
Ümidi çok shorts atıyor mu? Ümidi günde 2 video atıyor bu arada. Shorts nasıl atıyor? Shorts da fazla atıyor. Bu yine yanlış çıkma olayı çok yüksek. Bak hep 2 milyon 1 milyon dinlenmiş. Dinlenmiş ne izlenmiş.
Dinlenmiş.
Öyle oluyor hocam. Tolunay'a biz bakmadık değil mi hala? Sen ne yaptın bu kanala ya Tolu? Sen ne yaptın bu kanala oğlum ya?
Ama Tolu
Adam askere gitti geldi.
Ama Tolu eskisi gibi kendi kanalına video atmıyor ki.
Evet yayına şey verdi.
Evet. Ne oluyor ya bakayım. Bakayım.
Yani biçimlere baksana bir de.
Lan.
Çıkacak yüksek ihtimal.
Ne oluyor? Büyük ihtimalle şu an TR'deki en fazla kazanan kanal ne oluyor ya'dır bence. Çünkü izlenmeleri çok fazla.
Abi yanıcı.
Ne oluyor ya? 3 A'la.
2 A'lı 2.
Ne oluyor? Ya.
2 A.
Evet 14.005'ten açıyor. Ama shorts izlenmeleri fazlaysa bozuk olabilir burası. Evet atıyorlar.
Değil, 41 izlenmiş bu.
Hayır abicim bak şunlar 3 milyon, 1 milyon, 2 milyon anladınız mı?
480 bin.
Bak.
Ama diğer YouTuber'larınki kadar çok tutmuyor.
Ama dediğim gibi diğer YouTuber'lardan daha şeydir burası minimum. Raine'ye bakayım. Rane.
Oğlum ben Ryan'ı yazamıyor mu?
Evet, A ile E'nin yerini değiştirsene. Baştaki. He. Yine aynı şekilde yaz.
Ra E
Hayır, A.
A E
N.
A N.
2 E N varmış bir de.
Evet.
Bakalım. Evet, minimum 2003'ten açıyor. 2003 ne ya? 2,3.
Eray, Orçun Işıldak abimle Nette'ye baksana bir.
Nette müzik var ya, paranın
O.
Oh yeah.
Bir şey diyeceğim, bunların bu kadar kazanması imkanı yok.
Ya siktir git, manyak mısın var ya.
Bunlar da Shorts'tan mı acaba ya?
Hayır.
Hayır, Shorts değil.
Bence Shorts'tan.
Bir şey söyleyeceğim Eray.
Evet.
Kısa videolar ya, onlara mesela 3 dakikalık ya 4 dakikalık videolara reklam konulmuyor abi.
Dostum. Tamam o zaman yeni bir bilgi, yeni bir dakika, yeni bir bilgi not alın hemen yazın bir.
Gerizekalı.
Yaz. Şimdi YouTuber'lara, insanlara bazı şeyler önerdik, bunu da yazın. Müzik kanalları bu şekilde alıyor. Müzik, değil mi Baran?
Farklı politika mı?
Bir bilgim yok çünkü mesela benim müziğin para kazanması kapalıydı mesela yayınlandığından beri.
Farklı şeyleri var. Onların. Seninki ayrı.
Otomatik Net'le kazanıyor.
He. Mesela o oğlum
Haklarını Net'le koruduğu için.
bir şey söyleyeyim, daha fazladır bu arada. Yani 105 bin dolar az bile oğlum bu. Adamlar kaç tane günlük şarkı çıkartıyor lan adamlar. YouTube videosu gibi şarkı atıyor. Şuraya bakın ya.
Bir günde oha.
Bence Shorts mantığı işliyordur diye düşünüyordum ben ama.
Şuraya bak oğlum.
Bir günde 9 şarkı atmışlar.
Ya bazıları bir de bak.
eski şarkılar çok dinleniyor ya.
Şunlara bakın, şunlara. Bunlar hala açıp dinlenilen şarkılar. Hani kanal sürekli bir para döngüsü var zaten burada, anladınız mı? Sanatçıya da
Her şarkı 100 bin 200 bin dinlendiğinde thumbnail'ı mı değiştiriyorlar lan koca nette?
Koca nette mi? Ya niye olmasın?
100 bin değil o mal, milyon.
<laughs> 100 bin diye bir daha.
100 bin diye.
Canım abim ya.
Sen ne mal adamsın ya.
Yazık ya.
100 bin KCP.
5 Geçen şey diyor 5 milyar.
Ya spora başlayınca değil mi?
Kemal'in kanalı minimum şu an 200 veya 300 dolar gösteriyordur. Kanalı çok inaktif. İzle. Bu değil. Kendine müzisyen
Helal olsun, 0 dolar.
Helal olsun, kapatmış.
Müzisyen KM'ydi. Bak. Çünkü adam video atmıyor oğlum.
Yayın açmıyor çünkü amına koyayım.
<laughs>
Yani imkansız.
Geziyor tazıyor.
Ben ama geçen şeyler gördüm.
Hello sıfır.
Yani bu arada ben hani bayağıdır nasıl derler İzlemiyordum. Etmiyordum. Ben sadece Vine'da falan biliyordum. Trendlere bir girdim.
Ne lan?
Sefa.
Oğlum.
Ondan sonra kimdi? Mami vardı.
Mami Emen.
Videoları çok fazla izleniyor mesela.
Ve yani
Aralarında en fazla izlenen ne? Dur bakayım mı?
İnanılmaz maliyetli videolar çekiyorlar.
Mami Nasıl çıkacak ki şimdi bu kanal, dur.
Evet.
Ananı korktum amına koyayım.
Evet arkadaşlar.
Mami Emen'miş. Mami Emen. Bak bu mesela 25 bin dolardan açıyor minimum ama shortsları dahil etti mi?
Ama bu sürekli short atıyor. Sefa Çıldır short atmıyor.
He. Ama dediğim gibi yine fazla bence ya. Shortslar hani öyle çok fazla bir şey görünmüyor ama büyük ihtimalle buranın minimumu shortsları saymazsak 20 bin dolar olabilir büyük ihtimalle. İyi para yani 20 bin dolar.
Oğlum bir de yani ağzım açık kaldı. Geçen gün konuştuk, girdik baktık ya.
Hı hı.
Adamlar kabrio BMW atıyorlar uçurumdan aşağıya.
<laughs> Anıl amına koyayım biz de yapak filan diyor. Biz de amına koyayım Barış şey diyor.
<laughs>
Tofaşı mofaşı atarım benim diyor.
<laughs> Barış.
Barış bize Tofaşı vermedi amına koyayım ya.
Ya kanka, Parası çıkacaksa 24 bin dolar çıksa bir Tofaşla alırız amına koyayım.
Ali Biçim niye çıkmıyor oğlum?
Biçim Ali falandır.
Mesutcan Tomay. Mesutcan Tomay'ın şeyi çok düşükmüş. Bura. Ali Biçim'in de öyledir büyük ihtimalle. Aynı atıyorlar çünkü. İzlenmeler genel olarak da aynı oluyor. Evet aynı.
Abi Mesut Can abi CS kasa açma sitesi ayarlayak. Bu ne amına koyayım bu kadar kazanıyor. Çok az.
Barış Özcan. Barış Özcan da öyle fazla kazanmıyordur ki chat. Sponsorlan kazanıyordur.
Çok az kazanıyor.
Çünkü
yurt dışında oturduğunu düşünürsek.
Evet.
Ya Evrim Ağacı abime baksana.
Evrim Ağacı. Evrim Ağacı mesela Barış Özcan'ın büyük ihtimalle bir tık daha yükseğidir diye düşünüyorum.
evet, çok short atıyor.
Bence daha yüksek olabilir. Evet.
Ama şu yok short.
Abi Sözler Köşkü'ne baksana.
Short.
Bu da bir başka videonun konusu.
Shorts. Baksana oğlum.
Orkun Işıtmak'a baksana
Ama bu adamın shortsları çok iyi kanka.
Lan iyi zaten ama bu şeyler yok ama. Orkun Işıtmak'a bakmadık mı oğlum biz?
15 saniyede bilgi öğreniyorsun amına koyayım.
Bakalım.
Sözler Köşkü.
Orkun Işıtmak. 19 diyor. He.
Minecraft parodilerine baksana.
Bir şey söyleyeyim mi? Minecraft parodileri büyük ihtimalle inanılmaz büyük bir vurgun yapmıştır. Chat, hazır mısınız? Parodileri değil mi?
Ha.
Parod.
Bir şey diyeyim mi?
Yanlış yazdım. Para değil, paro. Paro.
50-60 bin minimum.
Parodileri.
Parodileri. 20 bin dolar.
Bu kötü bu arada. Şeye baksana bir de Ferit nasıl yazılıyor lan bekle.
Ferit. Ferit.
Bekle.
Ferit.
Nasıl biliyor musun? Ferit Ed.
Nasıl?
E D.
E D.
E D. Heh.
Yo, diğeri daha iyi.
Az kazanıyorlarmış lan.
Abi batıcına bak.
Ben kişisel bir kanala bakmanı isteyebilir miyim? Bu aralar çok izliyorum.
Lan simit çıktı. Ferit. Ferit Karakaya mıydı?
KV. Olması lazım.
Ferit abi çıkmıyor ya. Ops diyor burada bir şey diyor.
Ferit KW bence.
İsmet RG.
Canını.
Aa Ferit KV evet doğru.
İsmet RG. Ne oğlum, ne oldu amına koyayım ya? Bak yine biz dedikoduya daldık ha. Vıtıcın Ferit miydi? Ferit.
Ferit KV dedi galiba.
Ferit.
Yo bulduk. Ferit abinin kanalı da düşük.
Ölmüş kanka.
Evet. İnanılmaz. Yine bak iyi dedikodu yaptık ha.
Kanka Başo'ya baksana Başo'ya.
Ben Ferit abiye gidip abone olacağım.
Kim? Baso mu?
Baso. Gizem videoları paylaşıyor ya.
Ben- Ben Sözler Köşkü'yü merak ediyorum hani baksana.
Ha.
Sözler Köşkü'nü bakar kaçarım.
Sözler Koskü
Koskü.
galiba.
4300 diyor.
Peki
Hayırlı olsun.
Çok benziyor.
Müslüman varmış ülkede.
Bu TR'deki neye bak? Nereden bakıyorduk buna?
Top list.
Gir bir tane top 150 top 100 channel'a gir.
Nereden ayarlıyoruz bunu? Tamam.
Oradaki bayrağa tıkla. Eray daha deminki sayfaya gel.
Evet.
Orada bak 91 ST yazıyor aşağıda. B artının sağında. Aşağıda kanka aşağıda.
Şeyden bahsediyor. B artı notu var ya Sözler Köşkü'nün.
Evet.
Sağda 91 ST yazıyor.
Sağa doğru gel, bayrak var bak. Bayrağa tıkla.
Ne?
Aynen.
Ya niye Araplar var bizde ya?
Bak Beter Böceğe tıkla Eray be. Görürsün. Birinci o.
Oğlum bu gerçek mi?
Evet, en çok bu gözüküyor.
Ne ki
Country rank-
Yok bu değil bu değil. Şey o.
Tamam oğlum bu TR ama bu.
Beter Böcek birinci gözüküyor.
Hem kanalı TR'de
Onu diyorum.
Top 100 oğlum, bizim top 100 YouTuber'ımız şey mi? Bu adam mı? Bu kim oğlum?
Geçen de bakmıştık ya buna. Yine böyle.
Yo, buna mı baktık biz geçen?
Evet bakmıştık yine vardı.
Tam Shorts'tan dolayı böyle gözüküyor o zaman.
Shorts'tan öyle gözüküyor da harbi.
İyi bu kadar fazla para kazanmıyor.
Ama yani oğlum bu adam nasıl, bir dakika ya, bu adam nasıl birinci gözüküyor oğlum?
Açsana bir shorts'unu Eray bakayım.
Abone
Ya bu adam birinci değil ama Beter Böcük birinci gözüküyor bende.
Gözüküyor, sıkıntı o.
Beter Böcük.
Nere sen mi Arapsın lan?
Beter Böcük kim? Ne?
Hı?
Evet, bak, Country Rank 1 yazıyor.
Bir beter böcük yazsana.
Ne kanka, Bunlar ne kanka?
Kanka bunun shortslarına gir çıkamayacaksın Eray. Çıkamayacaksın.
Girsene.
Popüleri tıklıyorum.
Girsene bir tane.
200 Aa bunu izlemiştik biz.
Gir çık Eray, götür.
Şimdi aklıma geldi evet.
Evet bunu izledik.
Şaka gibi ama.
Shorts'tan dolayı öyle gözüküyor da büyük yani yurt şöyle mi diyoruz? Yurt dışında olsa bunlar Shorts'lardan bu kadar para mı kaldıracaklar yani? Bu mu yani bunun olayı?
Abi yurt dışına shortslardan gerçekten bu kadar para mı kazanılıyor
Evet.
Bu kadar para varsa biz gidelim oraya ya.
Veriyor mu? Biz yurt dışına gidiyoruz.
Netta müzik var.
Demi Varol derken?
Ebo'nun kankisi.
Oğlum
Order'ın da kankası.
Ben 2019'da kalmışım. Ben YouTuber'ların hiçbirini tanımıyorum.
Oğlum harbiden
Kanka emin ol biz de tanımıyoruz ya. Hani.
Ondan değil hayır ben yani kimseyi tanımıyorum. TikToker falan herkes YouTube'a başlamış galiba. Ben bilmiyorum işte takip etmediğim için.
Sevimli dostlar var.
Yani Bile elim ayağıma dolaştı.
Sevimli dostlar aylık 40 bin dolar kazanıyormuş. Uyar mı size bu chat? 40 bin dolar.
İşte bir Eray'a bir mail atsanız şöyle bir editör bulsak biz de yapsak ya sevimli kankallar.
Harbiden amına koyayım. Birisi de gelse abi bir tane çocuk kanalı açalım diye gelmiyor ya amına koyayım. Abi senin videonu aldım, Ali ile sikiştirdim. Abi senin koşusunu aldım, arkaya müzik ekledim. Bir gün gelmediniz şöyle Sevimli Dostlar kanalıyla ya.
Oğlum para kazanacağız, vurgun yapacağız ya.
Vallahi billahi inanılmaz ya.
Bizimkiler daha iyi bence.
Ya bak bizimkiler zaten iyi de biz de artık şuradan bir ekmek yiyelim.
Özellikle Ali abi olan video.
Dilan Polat videoları ne ya? Dilan Polat videoları nasıl? Ne oluyor ya?
Eray kanal ismi de hazır. Sevimli Köpekler. Aa.
Amına koydum maymunu seni. Ben gidiyorum buradan. Benim bak beni şuraya sokuyorsunuz. Moralim bozulup geri çıkıyor. O zaman bir Semih Varol dozu alalım. Gel hocam bir.